Şimdi size karaciğerinize bayram ettirecek hem lezzetli hem de enerji dolu doğal bir kür tarifi vereceğim. Malzemelerimiz karaciğerinize yeni hücre yap, yenilen diye seslenecek olan 1 adet kırmızı pancar, A vitamini bombası 1 adet havuç, toksinleri valize koyup kapı dışarı edecek olan 1 adet limon, karaciğeri rahatlatacak olan 1 avuç maydanoz, karaciğerin enerji motorunu çalıştıracak olan 1 çay kaşığı zencefil. Ayrıca yaşam kaynağımız 1 bardak su. Ağzımız tatlansın, şifası katlansın diye de arzu ederseniz bir tatlı kaşığı gerçek bal. Pancarı ve havucu yıkayın. Kabuklarını soyun. Pancarı ve havucu küçük küçük doğrayın. Tüm malzemeleri blender'a koyun. Pancar, havuç, maydanoz, limon suyu ve zencefil. Üzerine bir bardak su ekleyin. Blender'ı çalıştırın. Hepsi birbirine karışana kadar bekleyin. Karışımı bir bardağa alın. İsterseniz üzerine bal ekleyebilirsiniz. Bu karışımı sabah aç karna veya gün içinde enerjiye ihtiyacım var dediğiniz her an için. 3-4 gün üst üste bu kürü içerseniz karaciğeriniz size çok ama çok teşekkür edecek.